Kadir gecesi bin aydan hayırlı bilin buyurdu. Kadir'in kadrini bize duyurdu. Mümini kafiri nura doyurdu. Rahmete erdirdi Kadir gecesi. Mümini kafiri nura doyurdu. Rahmete erdirdi Kadir gecesi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Amine Hatun Muhammed anesi onu sadeften doğdu o dürdanesi. Çünkü Abdullah'tan
Ne yapıyorsun? İyi mi? Çalışıyor musun?
Çekiyor.
Çek çek. İyi çek.
Amine. Bak erişti hep devr eyyam ile. Esselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet, değerli kardeşlerim, Dalaman Kültür Merkezi'nde bizleri dinleyen, izleyen kardeşlerimiz, ayrıca Sahil FM vasıtasıyla bizleri dinleyen kardeşlerimiz, öncelikle Kadir Gecenizi tebrik ediyoruz. Kadrimizi, kıymetimizi inşallah artırsın. Ramazan ayının ne kadar güzel olduğunu bu güzel ortam bizlere gösterdi. İnşallah daha nice nice böyle güzel ortamlarda buluşmayı Yüce Rabbim nasip eylesin. Hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz bu güzel tilavetlerinden, okumalarından dolayı. Şimdi de Atakent Camii Müezzin Kayyımı Ergün Deveci hocamız bizlere Gül Yüzünü Rüyamızda diyecek.
Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Sensin gönüller sultanı, getiren yüce Kur'an'ı. Sensin gönüller sultanı, getiren
Ömrünüz bol olsun.
Uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah. Uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah.
Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar özler. Ana yüzler sürelim ya Resulallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Evet, Mevlüt Hocam'ın bu güzel tilavetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Gönülden gönlüne sağlık diyoruz. Şimdi de yapılan hatmi ve Mevlid-i Şerif'in inşallah duasını gerçekleştireceğiz.
Ailesini bulamadınız.
Tabi sükunet içinde inşallah bu iftar anında bu duaya amin diyoruz. Sessiz bir şekilde. Bu duayı yapmak üzere ilçe müftümüz Abdullah Yakalı hocamız inşallah sözünde.
Amin.
Ethem Bey'im nasılsınız efendim?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin ve lâ udvâne illâ ala'z-zâlimîn. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Verham cemî'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Ve âhiru da'vâna enilhamdülillahi Rabbil âlemin. Allahümme inneke afuvvun kerîmun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Şu mübarek iftar vaktinde, duaların reddolunmadığı anda senin sarayına, makamına ellerimizi uzattık, sana iltica ettik, sana sığındık, senden başka çalınacak kapımız yoktur. Medet sendendir, inayet sendendir. Bizleri dergâh-ı izzetine kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okunan hatmi şeriften, biraz önce icra edilen Mevlid-i Şerif'ten, getirilen salavat-ı şerifelerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat Hazreti Fahri Kainat, iki cihan serveri, gözlerimizin nuru, gönüllerimizin sururu, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere gelmiş geçmiş bütün enbiyaların, rasullerin ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Aldım.
Ya İlahel Alemin, meşrik ve mağrib arasındaki gelmiş geçmiş bütün mümin, müminat, müslim, müslümat kullarının da ruhlarını hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya İlahi, Nice isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlere de bir Fatiha yok mu diye inim inim inleyen ehli imanın da ruhlarını hediye eyledik. Onları da haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Şurada el açıp amin diyen kardeşlerimizin de ahirete intikal etmiş olan ana, baba, evladı, iyal, akrabayı, talikatlarının da bir cümlesinin ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasaten şehitlerimizin ruhuna, ahirete intikal etmiş olan gazilerimizin ruhuna, bu devlet için mücadele eden, omuz omuza, göğüs göğüse, varlıkta yoklukta Allah için yola çıkan, devlet, millet, namus için çarpışan ve dünyada da ahirette de bizleri mahcup eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Yarın yevmi kıyamette sevdiklerimizin ve sevilmediklerimiz yanında bizleri mahcup eyleme ya Rabbi. Mahcup eyleme ya Rabbi. Mahcup eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Her fani gibi şu dünyadan göçüp giderken son nefesimizde buyurur ki bir kelime-i şehadet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü
diyerek çene kapamayı, imanlı bir şekilde ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Tutmuş olduğumuz oruçları dergâh hazretinde kabul. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın makbulü için, Rabbim senin rızan için El Fatiha.
Teşekkür ediyorum. Çok değerli hemşerilerim, sizlerin almış olduğumuz güçle, sizlerin desteğiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bakanlarımız, milletvekillerimiz, il başkanlarımızın yardımlarıyla, dahası Dalaman Belediye çalışanlarımızla beraber şu anda Kapıkarkın termal alanın, spor tesislerimizin, Kille Halk Plajı ve 13 ilçede büyükşehirden sonra tek izinli hayvan barınağımızın açılışını inşallah 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda sizlerle beraber Koray Avcı konseriyle inşallah açacağız arkadaşlar.
Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın diyorum. İnşallah hep beraber, sizlerle beraber Kadir Gecemizi makbul eylesin, dualarımızı kabul eylesin diyorum. Nice Ramazanlar, nice Kadir Geceleri hep birlikte sağlık, sıhhat dolu geçirmek temennisiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.